Akıp gitti ışık... Hayat hep akşam vaktinde sanki... Kara çarşaf yollar salınıp durdu önünde. Yuttu bütün renkleri zamansız zamanlar. Bir uçuştu yaşamak kırık kanatlarla. Kederi gecenin renginde miydi? Sessizliğinde mi yoksa? Kadere mi dönüştü keder beyazın yokluğunda? Gözlere yapışıp kaldı gece hesaplaşmak istercesine. Kabuk bağlar yaralar, aynı vuruş artık o kadar kanatmaz. Taş plaklara yükle hüznü, solan yapraklar çoktan toprağa karıştılar. Bazen öyle yağarız ki kelimeler boğulur. Nisan yağmurları değil, yağan sanki 40 ikindi. Kovalar dalgalar kırgın bulutları yürekten. Buharlaşıp uçacak neminde yılların birikmiş buz parçaları. Yüzmeli görünen ışığa doğru suyun altından, yeniden soluk alınmalı. Emip düşleri büyümeli. Kanasın varsın emeklerken avuçlar. Sendeledikçe güçlenmeli adımlar. İlmek ilmek örülmeli saçlar. Aralarında boncuklar, renklenmeli başım düşlercesine. Yontulup sözcüklerin sert vuruşlarıyla gitmeli yeni bilinmeyenlere. Bildiklerimizi bilmeye yeter deyip sakince beklemeli oluruna bırakıp her şeyi. Sorumlu değiliz erken açan erik çiçeklerini soğuk vurmasından. Bir fasulye tanesi gibi yeniden çimlenmeye hazır sözcükler. Gün ışığı tadında şiir, ısıtır gözlerindeki gülümsemeleri ayazında akşamın. Saklanırsam satır aralarına, sobelenmem bir daha. Yeniden doğmalı.